İsrail-Hamas arasında ateşkes görüşmeleri tamamlandı. Soykırıma karşı mücadelesiyle en çok öne çıkan örgütse 2024 yılında AF Örgütü'ydü. AF Örgütü Genel Sekreteri Agnes Callamard bizimle birlikte, kendisiyle geçmiş ve gelecek çatışmaları konuşacağız. Madame Callamard, welcome to CNN Türk. Thank you for joining us.
Thank you very much for having me.
How do you evaluate the
2024'ü geride bıraktık. Geride bıraktığımız yılı insan hakları açısından nasıl değerlendiriyorsunuz? Örgütler bu yılın çatışma yılı olduğunu belirtiyor. Geçmiş ve gelecekteki çatışmaların 2025'te insan hakları açısından bir kazanımla sonuçlanabileceğine inanıyor musunuz?
Thank you very much for the question. 2024 was in many ways one of the worst years on record for human rights.
2024 birçok açıdan insan haklarında kayda geçen en kötü yıl rekorunu kırdı.
The powerful states in 2024 have acted in such a way as if the world belonged to them.
2024'te güçlü devletler sanki dünya onlara aitmiş gibi davrandı. Çifte standart uyguladılar ama aynı zamanda temelde çok taraflı kurumun, normatif çerçevenin, uluslararası hukukun geçerli olmadığını ve hatta değiştirilmesi gerektiğini söylediler.
They've applied double standard, but they've also said that basically the multilateral institution, the normative framework, the international law do not apply and even must be changed.
Bu bana göre 2024'ten alınacak birincil ders. 2024'te bir tane belki daha olumlu bir boyut eklemeliyim. Birçok insan seçime gitti.
That to me is a primary lesson from 2024.
2024'te çok sayıda seçim yapıldı ve ABD'de veya Türkiye'de de dahil olmak üzere bazı sonuçları biliyoruz.
I should add one maybe more positive dimension. In 2024, lots of people went to elect.
Ancak sonuçlar beklenildiği kadar kötü değildi. Birçok ülkede otoriter liderler bekledikleri desteği alamadılar ve bu demokratik yönetimin çöküşünün doğrusal bir şey olmadığını ve gerçekleşeceğini gösterecektir.
There were lots of elections in 2024, and we know some of the results, including in the United States or in Turkey.
Buna direnme potansiyelimiz var.
But the results were not as bad as could have been expected.
Bence 2024'te insanların sokağa çıkarak, protesto ederek, oy vererek kendilerini gösterdi.
And in a number of countries, authoritarian leaders did not get the support that they were expecting.
Otoriter uygulamalara karşı duracağımızı söyledik. Filistinlilere karşı soykırımı destekleyen ve uygulayanlara karşı duracağız.
And that will tend to show.
Ask about some specific
İsrail'in Gazze'de soykırım yaptığını ifade eden ilk kuruluş sizdiniz.
questions now. Your report on Syria's Sednaya prison,
Bazı insan hakları örgütleri de bu açıklamayı destekledi.
you described it as a human slaughterhouse.
Soykırım terimini kullandığınızda etkilenenler de oldu. Bu size karşı çıkan o büyük ülkelere karşı duruşunuzu nasıl etkileyecek?
But Sednaya is now reopened.
Thank you very much for that question. So I did not go to Damascus in December, but I have colleagues who went to Damascus.
3 soykırım eylemi kaydettik. Biri sivillerin öldürülmesi, diğeri sivillere zarar verilmesi ve üçüncüsü Filistin halkının fiziksel yıkımını getirecek şekilde hesaplanmış yaşam koşullarının yaratılması.
I met two colleagues. And what they told me about entering Sednaya prison is really overwhelming.
Ve bunu yaptıklarını İsrail yetkililerinin bunu yok etme niyetiyle yaptıklarını gösterdik.
They spoke about the prison with desperate families trying to find any sign of their loved ones.
Evet, İsrail'in Hamas'ı yok etmek gibi bir askeri hedefi olabileceği konusunda ısrar ediyoruz. Bu onların askeri hedefi olabilir. Ancak böyle bir askeri hedefe sahip olmak başka hedefleri olamayacağı anlamına gelmez.
Hundreds of families walking in those prisons with photos of their loved ones, looking to see whether there is anything that will tell them where they have gone.
Ve İsrail'in de Filistin halkına karşı soykırım gerçekleştirmek gibi bir hedefi olduğuna kesinlikle ikna olduk ve eminiz ve bunu rapor boyunca kanıtladık. Raporumuzda ayrıntılı olarak açıklanan eylemlerin hiçbiri askeri bir hedefle açıklanamaz. Bunlar ancak Filistinlileri, erkekleri, kadınları ve çocukları yok etme niyetiyle açıklanabilir ve bu soykırımdır.
We need to understand that 100,000 people are estimated to have been Forcibly disappeared.
Are you aware of the process?
İsrail'in Gazze'liler için kurduğu Filistin hapishaneleri de Orta Doğu'daki benzer hapishaneler gibi tehlikeli. Orada ne gördünüz ve buna karşı mücadele için yol haritanız nasıl olacak?
I mean, outside Syria, yes, of course, there are many people after they took power and indeed executed many.
Biliyorsunuz, ateşkesi memnuniyetle karşılıyoruz. Umarım yarın uygulanacak. Çünkü Gazze'deki Filistin halkının kesinlikle bunu yapabilmesi gerekiyor.
So sadly, I cannot compare prison, but I can certainly say that the institutionalization of disappearance within the wall of a prison, the institutionalization of torture, the institutionalization of arbitrary executions in those prisons, that is far, far too commonplace around the world.
Geceleri uyumak için. Bilirsiniz 14 aydan fazla, 15 aydır cehennemdeler. Ateşkes onlar için gerçekten kritik. Ateşkes aynı zamanda rehineler için de kritik. İsrailli rehineler ve Filistinli tutuklar, hem rehineler hem de şu anda İsrail tarafından tutuklananlar uluslararası hukuku ihlal ederek keyfi olarak tutuklanıyor. Koşullar farklı olabilir. Ancak günün sonunda bu rehineler ve Filistinlilerin büyük çoğunluğu yasa dışı olarak tutuluyor ve serbest bırakılmalılar ve kesinlikle ateşkesle birlikte Filistinliler tarafından rehin tutulan veya keyfi olarak tutuklanan ve işkence görenlerin çoğunun serbest bırakılacağını umuyoruz.
Sadly, I cannot compare prison, but I can certainly say that the institutionalization of disappearance within the wall of a prison, the institutionalization of torture, the institutionalization of arbitrary executions in those prisons, that is far, far too commonplace around the world.
Özellikle bildiğiniz gibi Uluslararası Af Örgütü 27 Aralık'tan beri IDF'nin yönetmeye çalıştığı hastanenin kontrolünü ele geçirmenin ardından gözaltına alınan Doktor Hüseyin'in serbest bırakılması için savunuculuk yapıyor. İsrail tarafından keyfi olarak gözaltına alınan çok sayıda tıp doktoru, sağlık çalışanı, hemşire ve benzeri var.
Then we certainly expect from them to put in place what is required right now, justice and accountability.
Bu gözaltılar soykırımın yürütülmesinin bir parçası. Filistinlilerin tıbbi bakıma erişememesini ve onları yok etmek için tasarlanmış yaşam koşullarıyla karşı karşıya kalmalarını sağlamaya çalışıyorlar.
It's a huge task.
Yani biz gerçekten tıbbi personelin serbest bırakılmasını istiyoruz.
We absolutely understand that. It cannot happen overnight, but we need to see steps being taken by these new authorities.
Biliyorsunuz tüm sağlık çalışanları olarak keyfi olarak gözaltına alınan ve işkence riski altında olan tüm Filistinlilerin serbest bırakılmasını istiyoruz.
We need them to ensure that there are institutions that